Hain bir terör saldırısıyla karşı karşıyayız yine. Ee, Van'ın Özalp ilçesinde oradaki vatandaşlarımıza hizmet götürme gayretinde olan Vefa Destek Grubu çalışanlarına yönelik bir terör saldırısı gerçekleşti ve maalesef iki şehidimiz var. Değerlendirmenizi almak isteriz efendim. Buyurunuz.
E, tabii e, çok üzücü e, bir gelişme bu e, duyduğumuz haber. E, özellikle sivil olan ve e, orada özellikle bu salgın sürecinde Türkiye çapında çok önemli inisiyatif almış olan bu gönüllü e, yapı olan Vefa Destek Gruplarından e, iki kişinin hayatını kaybetmesi hepimizi derin bir üzüntüye boğmuştur. Ben e, hayatını kaybedenlere, yakınlarına ve milletimize başsağlığı dilemek istiyorum. Tabii terörün e, bu manada maksadının ne olduğunu, terör örgütlerinin maksadının ne olduğunu bu süreç, bu saldırı belki daha çarpıcı bir şekilde e, ortaya koyuyor. Tabii güvenlik güçlerimizin e, yapmış olduğu operasyonlar, çarpışmalar, baskınlar bunlar tabii ki var. Bunlarda şehitlerimiz var. Ama özellikle toplumun e, birleşmesini, kenetlemesi, kenetlenmesini, moral manada bir araya gelmesini temin etmek konusunda çok önemli faaliyetler olan bu faaliyet, bu tür faaliyetlerin e, bu şekilde silahlı saldırılarla engellenmeye çalışılması üzerinde çok düşünülmesi gereken bir meseledir diye düşünüyorum. E, tekrar üzüntümüzü ifade ediyorum.
H D P ile olan yakınlaşması kendileri için ne kadar demokratik bir hak ise bu yakınlaşmadan duyduğum rahatsızlığı ifade etmem de şahsım için en demokratik haktır.
Biz H D P'yi e, P K K'nın yanı başında e, onun uzantısı olarak konumlandırıyoruz.
Bize aracı gönderen, şunu nasıl yapalım diye fikrimizi merak eden bir siyasal parti bugün bize koordinat biçemez.
Bence buraya kadar anlattıklarımı hiçbiriniz anlamadınız. Çünkü e, genel kurulda çok büyük bir uğultu var.
Beni sünepe, lıbık, mıymıntı bir yerde tutamazsın kardeşim.
Yapılacak olan ittifaklar daha açık olmalı, şeffaf olmalı.
Siyasetin değişmeyen gündemi İYİ Parti'nin H D P ile yaptığı seçim ittifakı.
İYİ Parti H D P'yi nereye konumlandırıyor?
Ee, P K K terör örgütünün yanına konumlandırıyor.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bu çıkışının ardından H D P'den ittifak itirafı gelmiş, adeta siyasette yer yerinden oynamıştı.
Bize aracı gönderen, e, işte şurada kiminle çalışalım, nasıl çalışalım, şunu nasıl yapalım diye fikrimizi merak eden bir siyasal parti bugün bize koordinat biçemez. İYİ Parti'yi kastediyorum.
Ancak bu tartışmalardan çok daha önce İYİ Parti H D P yakınlaşmasını gerekçe gösteren birçok isim İYİ Parti'den istifa etmişti. Onlardan biri de Balıkesir Milletvekili İsmail Ok'tu.
Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin H D P ile olan yakınlaşması kendileri için ne kadar demokratik bir hak ise bu yakınlaşmadan duyduğum rahatsızlığı ifade etmem de şahsım için en demokratik haktır.
İYİ Parti içerisindeki sıkıntı gerçekçi olmamaları, doğru olmamaları, dürüst olmamaları.
Beni sünepe, ıbık, mıymıntı bir yerde tutamazsın kardeşim.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Tuğba Vural Çokal da o dönem istifa eden isimlerden biri.
Bence buraya kadar anlattıklarımı hiçbiriniz anlamadınız. Çünkü e, genel kurulda çok büyük bir uğultu var.
İYİ Parti İstanbul İl Başkan Yardımcısı Osman Erusta da dokuz aydır sürdürdüğü görevinden istifa ettiğini duyurmuştu.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in H D P ile P K K'yı ilişkilendiren açıklaması sonrasında Sırrı Süreyya Önder'in aracı iddiası hakikaten çok konuşuldu. Ne oluyor? Sizin değerlendirmeniz nedir? H D P ve İYİ Parti arasında bundan sonra başka neler yaşanacak?
Tabii biz de e, bu yaşananları e, bütün milletimiz gibi ibretle takip ediyoruz. E, biz bu birlikteliği Sayın Genel Başkanımız Zillet İttifakı olarak e, ifade etmişti. Ondan çok alınanlar olmuştu o ifadeden dolayı. E, ancak e, ortaya çıkan gerçekler konuşulanlara bakıldığında nasıl bir kör kuyunun içerisinde, nasıl bir zilletin içerisinde düşüldüğünü e, net bir şekilde e, ortaya koymakta. Tabii bu işin e, samimiyetle e, yapıldığını e, iddia etmemiz, ifade etmemiz, düşünmemiz mümkün değil. Burada bizim kanaatimizce belki bir kayıkçı kavgası e, olarak tarif edilen e, bu gerçekte bir kavga olmayıp e, topluma sanki e, efendime söyleyeyim çizgileri ayrılmış, hatları birbirinden ayrılmış, ilişkisi yokmuş gibi bir hava yaratmaya yönelik bir faaliyet de olabileceğini e, ihtimalini akıldan uzak tutmamak lazım. Şöyle, e, şimdi biliyorsunuz e, İYİ Parti'nin hitap ettiği taban genelde e, milliyetçi e, olduğunu e, ifade eden, daha çok sağ e, seçmen olarak diye düşündüğümüz, bildiğimiz e, seçmen kitlesi. E, bu kitlenin e, özellikle H D P ile C H P üzerinden H D P ile beraberlikle ilgili olarak oldukça e, ciddi rahatsızlıklarının e, gün yüzüne vurmaya başladığını, bütün kademelerde artık bir çözülmenin e, ortaya çıkmaya başladığının e, görüldüğü bir ortamda e, bir tedbir geliştirmek, E, bunun böyle olmadığını bir şekilde siyasi manevralarla e, ortaya koyarak e, tabanını ve seçmenini konsolide etmeye yönelik bir çaba e, olarak değerlendirilebilir. Tabii bu konsolidasyon çok önemli. Çünkü işin içerisinde sadece İYİ Parti'nin kendisi yok. Yani bu ittifak dediğimiz, Zillet İttifakı dediğimiz yapı e, Cumhur İttifakı'nın karşısında iddialı olmaya gayret ediyor ve kendisine e, verilen e, rolü, kendisine biçilen rolü oynamaya çalışıyor. Bu açıdan yüzde elli artı biri temin noktasında onlar adına sağ taraftan, sağ seçmenden, milliyetçi, muhafazakar seçmenden bir oy bile o tarafa taşımak e, son derece önemli. Yani bu kapsamda e, İYİ Parti'nin bu açıdan elverişli bir vasıta olarak kullanılmaya çalışıldığını görüyoruz. E, bu noktada yönetim kadrosunun da buna gönüllü olduğu kanaatindeyiz. E, bu çözülme eğer gerçekleşirse, yani milliyetçi muhafazakar olup da belli bazı sebeplerle İYİ Parti'ye oy vermiş olan seçmen e, ya benim elim kırılsın bir daha ben oy vermem, bunlar H D P ile berabermiş, bu beraberliği de devam ettiriyorlar, bak hiçbir şeye seslerini çıkartmıyorlar dediği bir ortamda yaşanan o çözülme e, netice itibariyle bir siyasi iflası sadece İYİ Parti açısından değil, e, Zillet İttifakı açısından da doğurabilme e, ihtimali var. Bu noktada e, yapılan hamleler, siyasi hamleler e, onu tutabilmek, sağ taraftan milliyetçi muhafazakar seçmenden yine oy alabilecek durumda kalmayı hedeflediğini e, düşünüyoruz bu açıklamalarla. Bizim açımızdan hiçbir şekilde inandırıcılığı yok, hiçbir şekilde geçerli olmayan şeyler. Ortaya çıkan sözler hiçbirisinin kabulünün mümkün olmadığı kanaatindeyiz. Mecliste yaşadıkları, Fatma Kurtulan tarafından kendilerine ifade edilen biz olmasaydık burada olmazdınız sözleri, sonra Sırrı Süreyya Önder tarafından ifade edilenler, eş başkanları tarafından ifade edilenler e, meselenin ilişkinin boyutlarını ortaya koymaya yetmiştir. Nitekim e, otuz bir Mart seçimleri sonrasında Genel Sekreterleri Cihan Paçacı kalkmıştır, demiştir ki C H P'ye ilk kez sağdan oy akışı sağlayarak muhalefetin etki alanını genişlettik demiştir. Bunu bir marifet gibi açıklamıştır ama aslında kendi yaptıkları hesabın, içinde bulundukları şablonun ne olduğunu çok net bir şekilde ortaya koymuştur bu açıklama. Onlar sağdan sola bu şekilde oy taşıma aparatı olarak kendilerini görmektedirler. Bu vazifeyi gerçekleştirmek için çaba sarf etmektedirler. Onlara e, bu e, düşüncelerini ve bu hesaplarını bilmeyip de samimiyetle, masumane bir şekilde oy veren seçmenin bu manada duygularının istismar edildiği bir ortamda onları tekrar aklını çelmek için bir takım çabaların söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu e, P K K'ya ilişkin, H D P'ye ilişkin açıklamaları da bu kapsamda değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.